Yani doğum için mobilize edilmeyecek.
Bu proje
Sadece doğum sonrası koridorda yürüyecek. Yani başka bir şey. Bu bakanlığın ideal şeyi. Bu hastanede bunu gerçekleştirebiliriz.
Evet. Bu projeye uygun
Ben Diyarbakır kadın doğumda bunu gerçekleştiremiyorum çünkü günde 97 tane doğum oluyordu. 100'e yakın doğum oluyordu. Burada 3-4 doğum olan bir yaparız. 4 nesnede 4 doğum olur.
Bu şu düzeni bozmuş olacak. Bunu bozmuyor.
Ama doğum salonu gene dursun.
Kaç tane yatak olacak bu şeyde? Şu an mevcut
Bizim iki tane doğum var.
Şu anda çözüm olarak %60'lık dilimdeyiz. İçeride şap, asma tavan gibi hızlı imalatlar devam ediyor. Planımıza göre Mayıs ayında burayı teslim etmek istiyoruz. Peyzaj dahil kabul yapacağız inşallah Mayıs ayında, Allah izin verirse.
Evet, ondan sonra
Ondan sonra da işte inşallah hastanenin istekleri doğrultusunda eksiklerimizi tamamlayıp hastanemize teslim edeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Yüklenici firma temsilcisi arkadaşımızın belirttiği gibi hastanemiz hızlı bir şekilde ilerliyor. %60'larda şu an gerçekleşmesi. Mayıs ayı gibi teslim etmeyi düşünüyorlar. Biz bu hızlı ilerlemeden ve bu sürecin son derece başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor olmasından son derece memnunuz. Birlikte gezdik, gördünüz. İçeride çağın modern sağlık ihtiyaçları düşünülerek dizayn edilmiş bir hastane söz konusu. Zaman içerisinde bunu daha da geliştireceğiz. İçerisindeki tıbbi teçhizatı, insan kaynağı ihtiyaçlarını gidererek tam teşekküllü bölgenin tüm sağlık hizmetlerini karşılayacak bir hastane halinde burada hizmet vermenin hayalini kuruyoruz. Bunun beklentisi ve ümidi içerisindeyiz. Bu heyecanla iş ve işleyişimizi takip ediyoruz şu anda. Peki, hastanenin bedeli 45 milyon lira civarındaydı. Sanıyorum bu şey içerisinde gerçekleşecektir. Bunu daha sonra firma yetkilisi arkadaşlarla istişare ederiz. Ama bu konuda zaten yüklenici firmanın takibini ve iş ve işleyiş şu anda TOKİ temsil ediyor. Şu anda o aşama biz müdahale olduğumuz bir konu değil şu anda bu konu. Evet. Şimdi tabii bir kere binanın dizaynı akıllı bina. Bu baştan bize sağlık sunumunda bir avantaj sağlıyor. Yani merkezi ısıtma, merkezi soğutma, fan coil'ler ve çiller grubuyla daha sağlıklı bir sunum verilecek hastane. Onun dışında ameliyathanelerimiz modern dizayn edilmiş durumda. Kadın doğum alanımız, doğum salonlarımız güncel Sağlık Bakanlığı ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dizayn edilecek. Hasta odasında doğumunu gerçekleştirip oradan taburcu olabilecek. Onu yani buna yönelik, yani güncel ihtiyaçlara yönelik oldukça düzenleme var. Biz de bunu bir takım diğer ihtiyaçlarla gidererek takviye edeceğiz. Mesela diyaliz olanaklarını arttırdık. Daha modern koşullarda diyaliz yapılmasını sağlayacağız.
Ameliyathanelerimiz çok modern ve zaten tıbbi cihazlarımızı, bir takım daha gelişmiş aletlerimizi edindik. HD kameralarla endoskopi yapıyoruz biliyorsunuz. Yani B grubu hastanenin karşılayabileceği bütün, karşılaması gereken bütün sağlık sunumlarını gerçekleştireceğini ümit ediyoruz hastanemizin.
Evet.
Beklentimiz, ümidimiz inşallah yani aynı ay içerisinde ve Haziran ayı içerisinde çok fazla bir gecikme olmadan bunu realize edeceğimizi, gerçekleştireceğimizi ümit ediyoruz.
Evet, şöyle diyebiliriz o zaman. En geç Haziran, Temmuz'da Bucak Devlet Hastanesi yeni binasında hizmete açılabilir.
İnşallah Temmuz'a kalmaz diyoruz. Tabii bazı beklenmedik gelişmeler olursa, bir takım ek sorunlar yaşanırsa da bunun çok daha uzun öteye gideceğini zannetmiyorum. Haziran, Temmuz gibi inşallah açmış oluruz diye ümit ediyoruz.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz.
Temennimiz bu yönde.
Hayırlı olsun diyoruz şimdi.
Şu an hizmet verdiğimiz binada 16.000 metrekare kapalı alanda hizmet vermekteyken burada neredeyse iki katını 32.000 metrekare alanda hizmet vermiş olacağız. Onun müteakip biz fiilen 235-250'ye yakın yatak sayıyoruz. Tescilini de bu yönde talep edeceğiz. O rakamı açılmaya yakın idaremizle birlikte, hastanede idaremizle birlikte bir çalışma yaparak gerçekleştireceğiz. Ben bu hastanenin 300'e yakın yatak potansiyeli olduğunu da düşünüyorum. Burada belirtmem gereken asıl konu bütün yataklarımızın nitelikli yatak olduğudur. Yani en fazla iki kişilik odalarda banyolu, tuvaletli bir sağlık hizmeti verilecek. Bu da çağın gereği artık. Biliyorsunuz eski hastanede bununla ilgili çok sıkıntı yaşıyorduk. Çok şükür artık koğuş sistemini terk etmiş olacağız. Bizim de en büyük sıkıntımız bu yöndeydi. Bu çağda artık koğuş sistemi olmaması gerekir.
Çok teşekkür ederiz.